Aşağıdalar.
Cezanı çektim. Bitti gitti.
İnebilir miyim?
Bundan nasıl kurtulacağız Kuzey?
Bundan kurtulabilecek miyiz diye sor.
İn.
Allah kahretsin. Tekrar o güne dönme şansım olsaydı yemin ediyorum sana engel olurdum.
Geçmişe mazi, kuzeye niyazi derler.
Benden böyle intikam alacaksın değil mi? Hayatın boyunca beni böyle cezalandıracaksın.
Hayır oğlum, durup durup lafı o geceye getiren sensin. Ben ağzımı bile açmıyorum.
Çünkü vicdan azabı çekiyorum. Çünkü ben bir adam öldürdüm.
Ben çikolata getirmiştim. Yani babanız inebilirsin dedi de komşuların size de vereyim diye.
Cemre. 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 Cemre.
Ne oldu? Bana bak! Ne oldu?
Dur bir dakika.
Bırak.
Dur.
İşe geç kaldım.
Cemre, açıklayacağım.
Neyi açıklayacaksın? Birini öldürdüğünü mü?
Kazaydı.
Ne oluyor böyle yolun ortasında? Ne konuşacaksanız gidin içeride konuşun. Hadi. Hadi.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Oğlum!
Hayatımı mahvettin be. Hayatıma yapıştın kaldın. Hayatımı mahvettin.
Yapma ne olur.
Kardeşim olma sadece sen benim için. Nefret ediyorum be senden.
Yapma.
Nefret ediyorum.
Kuzey yapma sakın. Gel buraya.
Handan Hanım, bakıyorum da işleri büyütmüşsün. Muhasebe müdürü.
Dalga geçme.
Anne, yıllardır bıkmadan, usanmadan şu ilanlara bakıyorsun ha. Bir iş beğenemedin kendini.
Ben gençliğimi arıyorum bu ilanlarda. Hiç seçemediğim mesleğimi. Bir lokma ekmek için kimsenin kahrını çekmeyen Handan'ı arıyorum oğlum. Her gün başka bir iş buluyorum kendime. Bazen bir iş kadını, bazen bir memur, bazen de bir işçi. Ama bir şey oluyorum. 5-10 dakikalığına da olsa kendimi işe yarar hissediyorum. Önemli hissediyorum. Gülme. Hayal kurmak da parayla değil ya.
Canım benim, sen zaten bizim için çok önemlisin. Hı?
Canım benim. Çok şükür ki sen varsın. Sen benim bütün hayallerimi gerçekleştireceksin.
Ne yapıyoruz Banu Hanım?
Elinin körünü.
Alo Ali.
Efendim?
Kuzey nerede biliyor musun?
Benim evde. Ne oldu ki?
Arıyorum, ulaşamıyorum. Konuşmam lazım.
Telefonu kırılmış dün onun. Ben çıkarken uyuyordu. Kalkmamıştır daha. Git istersen.
Tamam, ben bir yere uğrayacağım önce. Ama seni ararsa söyle gitmesin bir yere, beni beklesin.
Tamam.
Tamam.
Eyvallah. Buyur ablacığım.
Aa.
Günaydın.
Günaydın. Telefonum açılır açılmaz ben de seni arayacaktım. Sen karşıma çıktın.
Temiz kalpliyim ya ondan. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Şey için arayacaktım seni. Dün için teşekkür etmek istedim sana.
Bir şey değil.
Güzel olmuşsun.
İş görüşmesine gidiyorum. Ajanstan çağırdılar. Reklam filmi varmış bir tane.
Hayırlı olsun. Yalnız mı gidiyorsun?
Evet. Niye sordun?
Güney'in haberi var mı?
Yok. Dün akşam konuştuk ama söylemedim. Sabah söylerim dedim. Sabah da göremedim. Banu gelmiş almış. Okula gittiler herhalde. Söylerim canım sonra.
Bu ajansın yeri nerede?
Buyurun. Kimi aradınız?
Cemre yüzünden değil mi? Kaza gecesi yaşananlar.
Ne diyorsun sen?